Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Ayşegül ne yapıyorsun burada? Eksik bozuk bir şey, eksik bir şey yok değil mi?
Her şey tamam Ali Hanım.
Güzel de ne yapıyorsun sen burada patron gibi? Çabuk mutfak, mutfak, mutfak. Çabuk koş, koş, koş.
İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkürler. İyi eğlenceler.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen, buyurun. Ay salında anasının kızı desinler. Ay çok güzel olmuşsun ceylan gibi, ahu gibi, sülü gibi olmuşsun kızım.
Teşekkür ederim annem.
Canım.
Ya keşke babam da burada olsaydı değil mi?
2 dakikalık sevincim var onu da. Yani bak şimdi bu hallerdeysek biz babanın yüzünden. Orhan Ekinsoy yüzünden haberin olsun. Bak zaten sinirlerim bozuluyor. Tir tir titriyorum. Ay atom 8 oksijen.
Tamam annem iyisin, iyisin, güzelsin. Çok güzelsin, tam çok iyisin.
Ha, güzel mi? İyi hadi bakalım. Tamam.
Vay abime bak be.
Analar neler doğuruyor şuna bak ya Zeynep, kızlar bunun peşini bırakmasın da ne yapsın bak şuna, ah çocuğum. Ah canım benim, süper çok güzel olmuş.
Anneciğim. Güzellik.
Güzel.
Oo, Kardo. Hoş geldiniz ya. Oğlum ben Mehmet son anda bir yolunu bulur kaçar diyordum ama getirmeyi başardık galiba.
Kardeşim bize de bir selam ver ya. Burada biliyorsun ki partilerin aranan adamı Seko var. Mehmet kadar olamasak da. Oğlum yalnız bir şey diyeceğim. Bu parti niye 50'lik lan? Bir tane bile çıtırı yok ha.
Ali'ciğim.
Bu kim?
Bu Berke, Sema'nın spor hocası mı ne?
Selam. Ne haber? Ozancığım, tatlım yakıyorsun, bu ne şıklık. Selam çocuklar.
Selam. Selam.
Aa, Berke, Ozan, Ozan, Berke.
Oo. Maşallah Berke Bey. Spor yaptığınız her halinizden belli.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Aynen aynen.
Semacığım yeni boyfriend durumlarım. Seçmecen de iyiymiş.
Yok tatlım, benim boyfriend hedefim biliyorsun başka. Bundan sonrası çocuk oyuncağı. Ayrıca o kadar güzelsin ki büyülenecekler. Hadi.
Ay çok güzel olmuşsun Gizem Hanım kızım.
Merhaba.
Arzu Hanım.
Hoş geldin Gizem abla.
Ay, şimdi heyecandan bayılacağım Arzu. Kalbim küt küt atıyor.
Derin derin nefes al.
Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Sizlere şerefine verdiğimiz partide minnettarlığımızı bir kez daha belirttiğimiz yeni dostumuz Gizem Haznedar'ı takdim etmekten kıvanç duyarım.
Merhaba. Hepinizle tanıştığıma memnun oldum. Hoş geldiniz. Lütfen keyfinize bakın.
Gizem Hanım, ben Berke.
Ozan, nereye tatlım? Konuşacak çok şeyimiz var.
Ne konuşacağız Semacığım?
Mesela Nazlı'dan konuşabiliriz. Tanıdık geldi mi? Nazlı. Hı?
Güzelliğiniz karşısında büyülendiğimi söylemeliyim.
Mersi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Senin taksiyle mi gidivereceğiz?
Evet, buyurun.
Gel hadi. Ne tarafta?
Gel böyle gel.
Heh.
Gel. Geç bin arabaya.
Bu mu?
Bu.
İstanbul'da taksiler sarı zannederdim ben.
Kırmızı da var. Kırmızı güzeldir.
Oluyor demek böyle.
Tabii tabii.
Kırmızı daha güzel.
Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun değil mi?
Artık benim zamanım Ozan'cığım. Ben tam 16 yaşımdan beri bu zamanı bekliyorum, biliyor musun tatlım? <laughs> Kim derdi ki Nazlı adında bir köylü kızı bana bu fırsatı verecek? Ama verdi işte.
Sema, özel hayatım seni ilgilendirmez.
Ama tatlım, eminim ki anneni ilgilendirir. Hatta ve hatta annenden çok Gizem Hanım'ı ilgilendirir. Ozancığım, gülümse tatlım. Bak, Gizem Hanım bize bakıyor.
İlk dansı bana lütfederseniz dünyanın en mutlu erkeği olurum.
Neden olmasın? Tekdirle uslanmayanın hakkı kötektir.
Pardon?
Ben vazgeçmeden dans edelim isterseniz.
Umurunda değil, değil mi? Hı? Nasılsa bir şekilde yırtarım diye düşünüyorsun. Ama bu sefer öyle olmayacak Ozancığım. Bu akşam buraya öyle biri gelecek ki işte o zaman bütün foyan açığa çıkacak tatlım.
Nazlı mı? O mu geliyor? Sema ne yaptın sen?
Vallahi Nazlı mı başkası mı ya da hem Nazlı hem de bir başkası mı onu bilemeyeceğim artık. Zaman gösterecek Ozancığım. Ancak şunu bil ki bu akşam burada olabilecekleri engelleyecek tek kişi benim Ozancığım. Dans edelim mi?
Nakkaştepe ev merkezine uzak herhalde Halil abi.
Evet. Şehir merkezine biraz uzak.
Olsun. Gerekirse dünyanın öbür ucuna giderim ben. Nazlım için biliyor musun?
Gideriz kardeşim, gideriz.
Bizim köy yolları da böyle he.
Öyle mi?
He?